Dedim ki şehzadeler gibi bir yeri bir kadınla kazanırız. Yazacağız o hikayeyi genel başkanım dedi. Geçen gün Lal aradı. Bugün de babası cenaze arabasının içinde aynı şeyi anlatıyor. İkisine de demiş ki çok acıklı bir hikaye yazdık biz demiş. Çok acıklı bir hikaye yazdık demiş. En son ağzından çıkan bu. Bu hikaye yazma lafı bitmedi, bitmedi, bitmedi. Burada bitti. Böyle bitti yani. Hepimizin başı sağ olsun yani. Ve bir yerde dursun artık. Ömrümüzde, hayatımızda bir sefer. Gülşah önden koşarken ben bir seçimde 14 kilo verirken alay ediyorlardı bizimle. O alay edildiğimiz şehirde %6 oy aldığımız şehirde %60 oy aldık. Şu insanlar oy verdi. 2 oy verdi ya. Birini Gülşah'a verdi, birini Ferdi'ye verdi. Biz 6 ayda bir tabut bayraklıyoruz. Yeter artık. Allah hepimize dayanma gücü versin. Bundan sonra da güzel bir gün görelim. Gülşah'ın hatırasının önünde saygıyla eğiliyorum. Allah rahmet eylesin. Gülşah Manisa'mızın evladı. Hepimizin başı sağ olsun. Hepiniz hakkınızı helal edin. İyi ki varsınız.